Evvel zaman içinde, buzun saman içinde, kutupların en ucunda bir köy varmış. Bu köyde penguenler yaşarmış ama öyle bildiğin penguen değil ha, Türk usulü. Hepsinin adı da ayrı güzelmiş. Biri kara, biri kaygan, biri de mıstık. Mıstık en yaramaz olanıymış. Sabah kalkar kalkmaz karı yalar, buzda kayar, sonra yine düşermiş. Anası her sabah bağırırmış. Mıstık, donuk dilinle buz yalama evladım. Mıstık duyar duymaz buz yalarmış. He, anacım bir kerecik daha. Bir gün Mıstık, ben kutuptan sıkıldım, sıcak yere gideceğim demiş. Kardeşi Kaygan, orada terlersin, kürkün kokar valla. Mıstık, varsın koksun, yeter ki kar donmasın. Yola çıkmış, eline valiz almış, üzerine de gözlük takmış. Bütün köy arkasından bakmış. Yahu bu penguen mi, dede mi belli değil. Giderken yolda bir kutup ayısıyla karşılaşmış. Ayı demiş, nereye be top sakal? Mıstık, sıcak yere gidiyorum, tropik muz yiyeceğim. Ayı, senin kürkten ananas suyu çıkar mı onu da göreceğiz. Ayı gülmüş, mıstık yürümüş. Derken bir deniz aslanı çıkmış karşısına. Deniz aslanı demiş, bir selfie çekelim mi? Sıcakta lazım olur. Mıstık anlamamış. Senin yeleğin var mı? Neden aslan diyorlar sana? Deniz aslanı, isme bakma, ben influencer'ım. Mıstık yoluna devam etmiş, derken karşısına dev gibi bir yelkenli çıkmış. Gemiye binmiş ama dengeyi kuramayınca düşmüş, donmuş sulara. Sudan çıkınca kafası sarkmış. Ben buraya güneşlenmeye gelmiştim, dondum. Bir martı üstüne konmuş. Burada bronzlaşamazsın ama buzla masaj olur. Mıstık martıya bakmış. Sen de kuşsun, ben de kuşum ama sen uçuyorsun, ben kayıyorum. Martı, kanat meselesi evlat, kader böyle yazılmış. Mıstık tekrar yola çıkmış, derken bir pizza kutusu bulmuş. Kutunun içine girmiş, bari burada sıcacık kalırım demiş. Ama kutu kaymaya başlamış, su üstünde sörf yapar gibi ilerliyormuş. Mıstık bağırmış, ben penguenim, bu ne biçim kaykay? Köydeki diğer penguenler uzaktan izliyormuş. Aha, bizimki safariye çıkmış. En sonunda mıstık bir palmiye ağacına çarpmış. Ama palmiye değilmiş, meğer dev dondurma kamyonuymuş. Kamyoncu çıkmış, ne ararsın be kutup kuşu? Mıstık, sıcak yer ararken dondurma buldum. Hayat çok garip. Kamyoncu, üstüne çilek sos ister misin? Mıstık, yok ben vanilyacıyım. Sonra dondurmasını yemiş, kutuya geri binmiş, tekrar köyüne dönmüş. Anası demiş, yahu sen sıcak mı aradın soğuk mu? Mıstık, ben serinliği buldum ana. Hem karnım tok hem dilim dondu. Köyde herkes toplanmış. Hoş geldin Mıstık, buz gibi hikaye getirdin. Elsa gülerek, ben bile bu kadar donmadım, bravo Mıstık.
Ama Elsa'nın anlattığı masallar bitmez çocuklar. İkinci masala geçiyoruz. Evvel zaman içinde serin serin rüzgarlar esen bir kasaba varmış. Bu kasabada yazın gelişi dondurmacının ziliyle anlaşılırmış. Dondurmacının adı Fikri Usta'ymış, külahları bir metre yaparmış. Ama bu kasabanın bir sakini varmış ki kimseye benzemeyen bir tilkiymiş bu. Adı Zıpır'mış çünkü yürürken bile sekerek gidermiş. Zıpır her yaz başında Fikri Usta'nın vitrinine yapışırmış. Ah şu çilekli dondurma! Ama cebi hep delikmiş, parası yokmuş. Bir gün Fikri Usta demiş, yav tilki bu yazda beleş mi yiyeceksin? Zıpır, beleş demeyelim, tadımlık diyelim usta. Usta gülmüş, hadi ver bir şov, bir külah hak ettir kendini. Zıpır hemen zıplayıp arka ayaklarıyla dans etmeye başlamış. Kasabanın çocukları toplanmış. Tilki gösteri yapıyor diye alkışlamışlar. Fikri Usta da pes etmiş. Tamam, bu şova çilekliye şokella da eklerim. O günden sonra Zıpır her gün başka kılığa girer, başka oyunlar oynarmış. Bir gün postacı kılığına girer, bir gün şarkıcı olur, bir gün kardan adam gibi donar kalırmış. Her gün bir külah kaparmış ama dondurmacı da bu işe bozulmazmış. Fikri Usta derdi, bu tilki reklamdan iyidir, satışlar arttı maşallah. Kasabada herkes Zıpır'a alışmış, onu sevmeyen kalmamış. Ama bir gün Zıpır yok olmuş. Kasaba telaşlanmış. Yahu dondurma bile eksik oldu, bu tilki yokken. Fikri Usta vitrine Zıpır kayıp bulan külahlık kazanır yazmış. Çocuklar aramaya çıkmış, çatıya bakmış, çalılıklara bakmış. Sonunda parkta bir kardan adam görmüşler. Burnu yok. Yaklaşınca kardan adam hareket etmiş, hop diye zıplamış. Meğer Zıpır'mış. Zıpır, yeni şov hazırlıyordum ama az donmuşum demiş. Herkes gülmüş, biri demiş, senin yüzünden dondurma eridi Zıpır. Zıpır da gülmüş, ben dondurma yemesem erirdim zaten. O günden sonra Fikri Usta dükkanına tabela asmış. Diye Zıpır şovlu dondurma, tatlısı bedava, gülmesi bonus. Elsa sobanın başında gülmüş, vallahi ben bile dondurma çeker oldum. Ama çocuklar bağırmış, bir masal daha Elsa. Elsa göz kırpmış. Sıradaki masalda tavşanla tembel ayının hikayesi varmış. Evvel zaman içinde ormanın derinliklerinde bir kulübe varmış. Bu kulübede tavşan Toprak yaşarmış. Pırıl pırıl çalışkan mı çalışkan. Sabah kalkar evi süpürür, tarlaya bakar, mis gibi havuçlar yetiştirirmiş. Ama komşusu ayı Dursun var ya, tam bir miskinmiş. Dursun sabah kalkmaz, öğlene kadar esner, akşam olunca da bugün çok yoruldum dermiş. Toprak bir gün demiş, komşu bari bahçeyi sulasana. Dursun, yağmur yağarsa olur, ben doğaya karışmam. Toprak gülerken gözleri kısılmış, sen doğaya karışma da doğa sana karışacak.
Bir gün Toprak pazara gidecekmiş, Dursun'a demiş: "Benim havuçları bir gözet, su ver yeter." Dursun, "Olur olur, gözüm üstünde olur" demiş ama gözü başka yerdeymiş. Toprak pazardan dönmüş, havuçlar susuzluktan büzüşmüş. Dursun elini ovuşturmuş. "Ama bak ben gölge yaptım, yanmadılar." Toprak sabretmiş, bir gün daha denemiş. "Komşu, sadece şu ağaca ip bağla, geri kalan bende." Dursun ipi tutmuş ama bağlamadan uyumuş kalmış. Sabah ip yerine Dursun'un kulağı düğümlenmiş. Toprak demiş, "Seninle tarla değil fıkra bile işleyemem." Dursun gülmüş. "Ben de diyorum kulağım neden çınlıyor." Ormanda herkes bu ikiliyi konuşurmuş. Biri pil gibiyse öteki Duracell gibi sadece durur. Sonunda Toprak bir plan yapmış. Ayı Dursun'u sabah erkenden kaldırmış, "Acil iş var" demiş. Dursun paniklemiş. "Ne oldu, ayı yılı mı geldi?" Toprak, "Yok, festival var. Kim çalışırsa havuçlu kek kazanır." Dursun ilk kez sabah koşmuş, su taşımış, ip bağlamış. Festival günü kek yarışması olmuş. Jüri, baykuş, sincap ve kertenkeleymiş. Toprak'ın keki mis gibi olmuş, Dursun'unki ise çiğ kalmış. Ama jüri demiş, çaba puanı veriyoruz. Ayı Dursun ilk kez yoğurdu kendi karıştırmış. Dursun gülmüş. "Ben meğer çalışınca tatlıyı da kazanıyormuşum." O günden sonra Dursun her sabah Toprak'la birlikte kalkmış. Arada uyuklasa da artık tarlada ayakta uyurmuş. Toprak da demiş, bu da gelişme. Ayakta uyumak da çalışmak sayılır. Elsa kahkahasını zor tutmuş. "Ayı Dursun gibisi bizde de vardı Kristof." Çocuklar gülmüş, battaniyelere sarılmış. Elsa yavaşça mumu üflemiş. Şimdi sıra uykuda çocuklar. Masal burada biter ama düşlerde devam eder.